Beyler selamünaleyküm. Bugün Shaco oynuyoruz. Yorumlarda bir tane aa, kardeşimiz, dostumuz, aile birey, ailemizden aa, kardeşimiz, dostumuz işte istemişti. Üç kamp altı kamp. üç level olduktan sonra Blue'umu alıp Gromp'lardan birini almayı yeğlerim. Shaco'yu çok fazla bilmiyorum ilk oynayışım. Ama canım gitmiyor nedense. Bu, bu hero'ya özel bir şey mi? Sanırım. Ama canım azalmıyor. Şöyle başardık. Bunu alalım.
Neye bakıyorsun lan?
Klona bak. Güzel klon, vur. Vur. Değilsin.
お前はもう死んでいる。
<laughs> Güzel. Geliyorum.
Acılara yürüyor korkmuyorum.
Vol iki defa walkout.
Arada bir kalbini yokluyorum.
En büyük görevim. Arigato. Gel lan gel, ne oldu? Ee, senin benim üstüme atlama gibi bir durum olamaz. Söz konusu bile olamaz. Sana istediğim zaman vurabilirim ama. <laughs> Kanka vuramadım, adam beni kesti lan. Ailenin soytarısı olacağım Dodge Master. Böyle çok iyiyim ben ya. Hop pat koydum bunu. Asla bana karşı koyamaz. <laughs> Teori yanında. Ne olmuş la bana? Suka.
Kaderin benim elimde. Yodo ise mal ya, bu ne yapıyor? <laughs> Beni öldürebileceğini düşünmüyordur herhalde. Ama ben de onu öldüremedim. <laughs> Aslında